Traktörünüzde iki tip kuyruk mili güç aktarımı vardır. Bir, motordan alınan kuyruk mili güç aktarımı. İki, tekerlekten alınan kuyruk mili güç aktarımı. Kabin içerisindeki kuyruk mili kumanda kolunu beş yüz kırk ve beş yüz kırk E'ye getirdiğinizde kuyruk mili hareketini motordan alacaktır. Kuyruk mili devir seçme kumanda kolunu tekerlekten hareketli kuyruk mili pozisyona getirdiğinizde traktörünüz ilerlediği müddetçe kuyruk mili dönüş sağlayacaktır. Traktörünüz geri gittiği müddetçe de kuyruk mili ters yönde hareket edecektir. Peki kuyruk milini nasıl devreye sokacağız? Kuyruk mili devir seçme kolundan beş yüz kırk ya da beş yüz kırk E devirlerini seçiyorsunuz. Mekanik olan traktörlerde kuyruk mili kavraştırma kolu üzerindeki sarı butona basarak kolu yukarı kaldırıyorsunuz. Power Shuttle traktörlerde kuyruk mili kavraştırma kolunu yukarı kaldırmanız yeterli olacaktır. Seçmiş olduğunuz kuyruk mili devrini motorun en uygun devrinde elde edebilmek için gösterge paneli üzerindeki işaretlerden faydalanabilirsiniz.